Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Roblox'tan e, Among Us Zombies oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunda böyle Among Us karakterleri olacak. Onlarla savaş yapacağız. Arkadaşlar mesela arkadaşlar bir de ben panda karakteriydim. Artık farklı bir karaktere geçeyim dedim yani. Yeter yeter sıkıldım. Panda karakterinden artık farklı bir karakter. Bu nasıl bir ürün? Elimde ne var şu an? Şu an elimde hiçbir şey yok benim. Ne? Ha. Aa. Karak Aa karakter. Arkadaşlar bu canı olanlar. Bak şu peşimdekiler. Aa, görüyorsunuz yere yapıştı. Niye bunlar hayalet gibi gözüküyor? Ve benim elimdeki siyah silah niye? Gel hadi. Arkadaşlar. Arkadaşlar babamın sesi duyuldu da babam oradan radyoyu açmıştı da. Onun sesi duyulduysa kusura bakmayın ha. Sonunda silahlar gözüktü ya. Arkadaşlar şu cam bar olanlar işte bize zarar vermeye çalışıyor. Biz de onları öldürüyoruz. Aa, öldürdü beni. Sen kimi öldürüyorsun ya? Aa, en sevdiğim harita. Bak bak sıkışmışlar oraya. Arkadaşlar bir de bu arada bir yere takıldık. Takıldıkları zaman onlara ateş etmezseniz onlar orada takılı duruyorlar yani. Bir de benim aklıma bir fikir geldi. Hı. Şuraya çıkacağım, onlara ateş edeceğim. Hey. Bak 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 sen. Şu küçüğe bak, küçüğe. Bak. Allah. Yanıma sen nasıl geldin ya? İn aşağı kardeşim ya. Allah. Git. Git yoksa. Aa. Sen ne aklı?
Bak bak. Katil. Kafanı kır, kafanı kırarım. Gel. Gel hadi. Hadi gel. Ben bunda da biraz kasmıştım. Arkadaşlar. Bak bak. Bak bak. Normalde arkadaşlar ilk başladığınızda silah, bu silah yerine elinize bir tabanca tabanca oluyor, evet. Ve bir tane oklava oluyor bunun yerine. Aa bak şurada yer, yerlerini gösteriyor. Şuna sıkayım ki gelsinler. Bak bizim ordu toplandı buraya. Hadi havaya. Ne? <laughs> Bir dakika, az önce ben oyun bug'a girdi arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Şu an aslında tavan var orada ama. Arkadaşlar harbiden oyun bug'a girdi. Aslında orada tavan var ama tavan gözükmüyor. Takılmış. Oyun kasıyor ya. Arkadaşlar tepelerine bindim. Onları çok pis pataklıyorum. Var ya çok güçlü, çok dayanıklılar bunlar ya. Arkadaşlar bir de şurada bir yerde miydi? Arkadaşlar ben tam göremiyorum. Ha bak tam şurada. Buradan işte alabilirsiniz. Solda böyle bunları alabilirsiniz, silahları falan. Şöyle yukarı çıkacağım da yukarıdan ateş edeceğim size. Kırarım kafanızı. Çekil git. Çık git. Git. Bak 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 arkamdan nasıl geliyor ya. Gel. Aha. Orada bekliyor. Aa, nasıl çıktın sen buraya? Hadi. <laughs> Çıktıysan öleceksin. Hop bay bay. Aa, saldırmayın. Saldırıyorlar. Resmen uzay gemisini bastılar. Pis imposterlar size. Çık git gemiden. Çıkın gidin gemiden.
Arkadaşlar bu arada bunlar arkadaşlar bir de Among Us şöyle imposterlar yani katiller aslında katil değilmiş. Bir tane animasyonda dilini çıkarıp diğerinin şeyine saplıyor ya, şu göz olan yere saplıyor ya. İşte o animasyonda belli oluyor ki yani bu karakterin içine bir canavar kaçmış. Çünkü bir dil, gözden dil mi çıkar yani? İşte biz de o canavarı bulup şey yapmaya çalışıyoruz. Bakın böyle insan olmaz çünkü baksanıza ya, beyin yok bunlarda. Beyinsizler. Böyle insan mı olur ya? Beyni yok, beyin. Beyinsiz. beş tane monster var, yukarı yazıyor. Buradan çıkacaklar. dört. Onlar sıfır olduktan sonra bir süre sayacak. Sonra buradan ventten çıkacaklar. İzleyelim. iki monster var. bir monster var. sıfır monster var. Bakın on dokuz, sekiz, yedi. Şimdi çıkacaklar buradan. Çıkıyorlar. Eyvah ya. <laughs> İlk çıkan da en güçlüsü oldu. Arkadaşlar az önce sesini kapatalım. Bunları, ya bunları öldürmek çok zor ya. Aa, öldü. Bir destek verin be. Bir destek verin, bir şey yapın. Aa. Aa, zıplıyor mutluyor bu. Oğlum. O sesten ne kadar. Bende ne cesaret var be. Böyle cesaretle devam edersem bu cesaretle öleceğim. Ama ben korkak da değilim. Korkak değilim oğlum. Ben erkek adamım. Korkmam, savaşırım. Canım az olsa bile yine de korkmam ben. Ölsem bile tekrardan savaşırım. İşte. Gel gel. Gel istediğiniz kadar gelin. Kafanı kırarım.
Şimdi bir güzel var ya. Bir de çıkarken yüz tane oluyor toplam. Tamam. Yapıştılar yere. Evet. Yapıştırdılar beni de yere. Ama ben var ya korkar mıyım oğlum be? Ben silahla milahla silah bıraktım. Ama uzaktan kaçıyorlar. Uzaktan da şöyle oklavayla mı hala savaş yapıyorsun ya? Bak bak benim elimdekine bak. Gel. Gel oğlum. Gel gel. Gel. İndiririm. Ha? Monsterları bekleyeceğim. Ha, indirdiler. Şimdi ben burada bekleyeceğim. Vent'in üstünde bekleyeceğim. O kadar cesur biriyim yani. Tam Vent'in tam burada bekleyeceğim. Tam onların çıktığı yer. Oo, boss mu? Aa, doğru. Şurada Wave on yazıyor ya. Wave onda boss geliyor. Artık boss'tan da korkmayacak değilim yani. Boss çok güçlü bir şey ya. Allah! Tam benim olduğum yer. Öleceğim. Ölmedim ama oyun dondu şu an. Bir şeyler oluyor. Gelmeye peşimden. Boss'u öldürürsem arkadaşlar bunların hepsi gidiyor. Ama boss'a ben bununla dalmam ya. Bununla dalmam ben boss'a. Boss çünkü beni direkt yere serer. Eyvah, canım çok az. Boss'a tüm gücümle dal. Boss'un kafasına vurayım. Ne oluyor ya? Herkes dondu. Benim internette bir sıkıntı mı var? Oyun şu an komple dondu ya. Acaba bir tek bende mi öyle? Heh.
Yani ne, ne yaptığınız çok normal çünkü çok güçlü bunlar. Boss! Haydi bakalım boss'un yanına gidiyorum. Çok cesur ama bu kadar da değil yani. Boss'a bununla dalmam ben. Şuna bakar mısınız ya? Bak bak. Of, nereden? Nerede? Ya beni de burada başlatma ama ya. Diğer tarafta niye başlatıyorsun beni? Boss. Seni yeneceğim oğlum. Çık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya bu tarafta başlat, bu tarafta. Artık ben bu taraf, diğer tarafta başlat diyorum. Boss'un olduğu tarafta başlat diyorum. Nerede başlatıyor ya? Arkadaşlar o kırmızı yuvarlaklardan böyle o testereli. Hadi bakalım. Elindeki niye beyzbol sopası? Koskoca boss'un elinde beyzbol sopası var. Ya çekil. Ya bıraksanıza peşimi. Siz kaşındınız. He? Sen kaşındın kardeşim ya. Ben kaşınmışım. Biraz. Ya boss'un da dibinde başlamak ne değil ya? Oğlum boss'un tarafında başlat dedim de boss'un dibi, boss'un dibinde mi başlat dedik? Hadi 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 ölecek ölecek ölecek. Birazdan ölecek. elli sekiz bin can nedir be? Aynen ben de buradan niye dalmıyorum? Buraya nasıl olsa çıkamıyorlar. Baksana çıkamıyor. Kardeşim ben çıkabiliyorum. on yedi dokuz bin canı kaldı hadi. Hadi az kaldı hadi. Öldü öldü. Haydi bakalım öldük. Hı. Hmm.
Öldü ölecek. Dört kaldı, çok az kaldı. Biraz şimdi ölüyor. Abi o kırmızıda dursan bir şey olmuyor ki? Hah, bitti. Şükür bitti ya. kırk üç kilo almışım. Niye bu sürekli gittim ya? Neyse. Acil durum. Direkt çıkardı adam. Bakayım ne alabiliyorum? Ay tamam. Vay dedim. Sen kime dalıyorsun oğlum? Sen ne yap? Polis diyor. Engin Engin. Engin. Ha, Polis de olabilir ha. Polis Polis. Evet. Şimdi Polis diyor. Polis'ta çok güzel bir yer biliyorum. Bir efsane bir yer var Polis'ta. Hmm. Arkadaşlar bunlar şey yani. Normal. Normal. Bak burası arkadaşlar çok iyi bir yer. Hmm, buradan merdivenden çıkamıyorlar. Dolayısıyla buraya giremiyor. Ama orada akıl var. Akıl, bunda beyin varmış en azından. Ama arkadaşlar şurası, bakın arkadaşlar şu ateş ettiğim yer çok iyi kasılıyor. Kasabilirsiniz. O yüzden ben oraya dalıyorum yani. Bakın tüm hepsi oraya toplanacak yani. Böyle. Tam buradayken öldürüyorsunuz arkadaşlar. Bak. Bak. Benimle uğraşma. Çok pis oluyor. Selam, niye toplandınız buraya? Ölmek için. Merhaba. Gel. Korkak tavuk. Sen ne yapıyorsun oğlum? Bu kadar da korkak olmayın diyorum yani. Gel. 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 Hadi korkak.
Gelin korkaklar. Sıkıyorsa gelin. Hı? Selam. Gel. Gel gel. Hepsini çok pis dövüyorum ya. Dal dal abi, ben de buradan dalıyorum. Bakalım. Hı. Hadi ki. Aa, bir tane daha varmış. Hop ki. Tamam. Birazdan başlar. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Şuradan falan bir yerden. Bakın arkadaşlar, şuradan geliyorlar. Tamam, çıktı. Orada bir vent var şurada. Gelecekler oraya. Aa, çıkıyorlar. Tam vent sayılmaz da. Yerin altından çıkıyorlar yani. Ben böyle öldürünce böyle bir ses geliyor. Ben ölünce niye altta you diyor? Heh. Uyandın mı? Bana daha ulaşamadan kill. Selam. Böyle dalalım biraz. Arkadaşlar bu arada Özgür bir daha asla gelmeyecek videoda. Çünkü arkadaşlar onunla çok pis bir kavga çıktı yani. O yüzden artık hiç artık yani hiç arkadaşlıkta falan değil, o yüzden artık asla Özgür videolara gelmeyecek. Ama asla gelebilir. Arkadaşlar bu arada her her gördüğüm yorumda kalp ve like atacağım. Onu söylemiş miydim bilmiyorum ama yani her yoruma kalp atacağım ve like atacağım. Oğlum dal dal, kürekle gelmişsin ama yine de dal. Ha. Gel. Kill. Gel. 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 Ezik seni. Hepsi yuvarlanıyorlar cesedi aşağı. Aa, takım sana. Gel. Kanka gel gel bak.
Kanka. Hı. Bana ne vuruyorsun be? Merhaba. Bay bay. Oradan hepsi oraya toplanmışlar. Tabii oradan rahat. Ha bak şurada. Gel. Gelsene ya. Heh. Şu an vuruyorum. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Vurdum. Vurdum, vurdum. Monster bir. Şurada, şurada, şurada. Monster ve kill. Ben de şuraya gideceğim ya. Niye bir kere çaldı hala? Onu da bir iki kere, üç kere falan çaldı. Ne oldu ya? Hop. Monster. Hadi bakalım monster. Şuraya gelin de görelim. Arkadaşlar. Bir de üstü sabitleme yerinde yani yorumlar yorum atarsanız üstü sabitleme yerinde şöyle ayarlı yani. En son en son yorum atan en üstte olmuyor. En iyi yorum en üstte oluyor. Arkadaşlar. O yüzden güzel yorumlar atarsanız sizin de yorumunuz en üstte kalır. Arkadaşlar devam ediyoruz. Babam geldi de. Yan. Lan. Sıkışmış şuraya. Neden vuramıyorum ki? Öldü. Aha. Şuradan gidiyor. Vurabilirsem Elso. E vuruyor. Niye takıldı bu?
Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir bakayım yemek varmış. A K kırk yedi. Hmm. Bu neymiş? Bakayım. Şimdi bu neymiş? Hemen tüm şeyleri almış mıyım? Hmm. Oldu. Neyse arkadaşlar, yavaştan videoyu bitirelim. Arkadaşlar hala kanalımıza, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar on abone yaptığınız için beni tekrardan çok teşekkür ediyorum yani. Arkadaşlar. Hoş, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.